Herkese selam değerli dostlarım. Hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla daha sizinle birlikteyim. Bugünkü videomuzun konusu SEGA Football Club Champions 2025, yani Football Manager'in yapımcısından yeni futbol oyunu değerli dostlarım. Bu oyun uzun zamandır kapalı beta'ya açılacaktı ve gün itibariyle açıldı. Ben de oyunu indirdim ve yükledim. Sizin için inceleyeceğim. Oyunun indirmesi ile ilgili de size video içerisinde detaylı bilgi vereceğim. Mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin. Hem oyunu incelemiş oluruz hep beraber, hem de değerli dostlarım bu indirme ile ilgili size video içerisinde bilgiler vereceğim. İsterseniz start'a basıp devam edelim. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, gelecek olan videolarımızda kaçırmamak için bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Hemen oyun açıldı. Zaten ilk görselleri gördünüz girişte. Şu an burada menajerimizle konuşuyoruz. Oyunda birçok dil var. İngilizce var ama Türkçe henüz yok. Muhtemelen globale çıktığı zaman Türkçe'de gelecek, bilginiz olsun. Tamam diyelim, devam edelim. Bakalım bizi nereye atıyor. Böyle bir bölüme gelmiş olduk. Devam diyoruz ve yine menajerle konuşuyoruz ama İngilizce olduğu için biz pek bir şey anlamıyoruz. Atlayacağız böyle. Tamam diyelim, buradan fark etmez. Değerli dostlarım, bu oyunda bildiğim kadarıyla Türkiye Ligi de var. Birazdan Türkiye Ligi'ne de bakacağız. Var mı yok mu hep beraber göreceğiz, inceleyeceğiz. Biliyorsunuz bu oyunda kariyer modu da var ve kariyer moduyla beraber dünyada birçok lig mevcut. Onun dışında Avrupa'nın birçok ligi, Şampiyonlar Ligi, UEFA Kupası gibi liglerde mevcut. Şuradan atlayalım, devam edelim, okey diyelim. Böyle uzatmayalım. Evet. Error verdi. Tamam diyelim, geçelim. Bakalım niye error verdi. Evet, bazen de böyle hatalar verebiliyor değerli dostlarım. Şimdi yine hata verdi. Oyun demin hata verdi. Tekrar giriş yapıyoruz oyuna. Bakalım. Evet arkadaşlar, demin oyun hata verdi. Bazen hatalar oluyor oyunda. Şu an devam ediyoruz. Evet, şu an oyun içi görseller bu şekilde. Devam diyelim. Bakalım bizi nereye çıkaracak. Bizi böyle bir bölüme çıkarmış oldu. Biz hiçbir şey seçmedik. Hiçbir bize kulüp ya da benzeri bir durum vermedi. Bakalım bizi nereye çıkaracak. Bir türlü çözemedik. Burada maç oynuyoruz galiba. Lyon.
Şurada next diyor. Next'e tıklayalım bakalım. Ben de hep beraber oynadığımız için yeni çözmeye çalışıyorum. İleri diyelim. Herhalde bir öğretici gibi bir şey olması lazım. Evet, 6. gün diyor. 0 sezon. Burası nasıl bir bölüm? Şöyle atlayalım. Okey diyelim. Değerli dostlarım, beraber inceliyoruz bakalım. Ben sadece lig bölümüne falan gelmek istiyorum. Bakalım o bölümlerde neler var. Menajerler, kulüp sahibi konuşuyor herhalde. Burada durumu öyle anlamak lazım diye düşünüyorum. Evet. Bakalım, atlıyorum. Hızlı hızlı geçiyorum ki şimdilik indirmeyelim diyelim. Çünkü veri paketim yok. Evet, devam ediyoruz. Atlayalım. Yine bizi burada bir bölüme atıyor ama şöyle ligleri görmek istiyordum. Atla diyelim, tamam. Çok uğraşmayalım burayla. Bizi bir ana menüye falan atsa hayır diyelim. Burada veri indirmemizi istiyor. Çünkü yaklaşık 3,5 GB da oyun içinde veri indiriyor değerli dostlarım. O verileri de indirip öyle devam etmek lazım. Oyun içinde şöyle bir açılsın bakalım. Evet. Burada açılsın bakalım. Ve yine maç oynuyoruz. Yine Lyon'da başa aldı. Değerli dostlarım, bu arada indirme ile ilgili size bilgi vereyim. Bu oyun kapalı beta olduğu için sınırlı alım yapıyorlar. Yani maile özel gönderiyorlar bu linkleri. Yaklaşık ben onunla ilgili de bir video çekmiştim. O videoyu videonun açıklama kısmına bırakacağım. Gidip o konuyla ilgili bilgi alabilirsiniz. Onun dışında benim size herhangi bir link verme gibi şansım yok. Yasak çünkü. Bu linkleri de kurayla dağıttılar. 15-20 bin kişilik gruplar halinde verdiler. Bilginiz olsun. Herkese de çıkmıyor. Kesinlikle firma yasaklıyor. Yani link ya da herhangi bir APK gibi size paylaşma gibi durumum yok. Onu söyleyeyim size.
Şu an gördüğünüz gibi oyunu oynamaya çalışıyoruz. Bunu sadece bir ön inceleme olarak kabul edin. Bu 3.5 GB bunun oyun içi verisi var. Onu da indireceğim. Benim en çok merak ettiğim noktalardan biri Türkiye Ligi, bir de Avrupa'nın diğer ligleri, bakalım ya da takım seçimi, ona benzer durumlar nasıl oluşuyor. Onları ben inceleyip bir video halinde size çekeceğim değerli dostlarım, bilginiz olsun. Bu sadece bir ön bilgi videosu olsun, inceleme videosu olsun. Çünkü oyun yeni, kapalı beta olduğu için hem çok problemleri var, girişinde çok sıkıntı var. Ben bu oyunu sabah saat 9'da açıldı. 9'dan bu saate kadar, yani saat 4'e kadar ben oyunun nasıl girebileceğimle ilgili birçok sorun yaşadım, problem yaşadım. Daha yeni giriş yaptım ve dediğim gibi sizinle ilgili, yani size bir inceleme videosu, bir bilgi videosu çekeyim diye baya bir uğraştım ve çektim. Görüyorsunuz. Dediğim gibi değerli dostlarım, indirme ile ilgili size herhangi bir link ya da APK linki verme gibi şansım yok. Zaten Google Play Store ya da Apple Store linki size mail adresinize geliyor. Yani Gmail hesabınıza geliyor. Oradan giriş yapabiliyorsunuz. Maalesef firmanın katı kuralları, kesinlikle böyle bir link sizle paylaşma gibi şansım yok. Bilginiz olsun. Şu an bu inceleme dediğim gibi bu kadar. Benim o verileri indirip böyle devam etmem lazım. Çünkü verileri indirmediğimiz zaman gördüğünüz gibi oyundan atıyor. Bilginiz olsun. Ben verileri indirdikten sonra tekrar bir inceleme videosu çekerim. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Videom hoşunuza gittiyse kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.